Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Bakın bunu sadece sizle paylaştım zaten. Arkadaşlar benim okulda hoşlandığım bir kız vardı. Söylemesi ayıptır yani. Arkadaşlar inşallah bu videoyu izlemiyordur. Yani utanırım bu videoyu izliyorsa şu anda. Arkadaşlar ben ona arkadaş olalım mı dememiştim. Yani utandım. Arkadaşlar demedim. Arkadaşlar arkadaş olalım mı diye. Zaten beni yani hoşlanmıştım, bayağı bir güzeldi. Sonradan böyle ilk önce kendimde kelebekler uçmaya başladı. Şu an cidden çok ciddiyim arkadaşlar. Olay bir gün önce gerçekleşti. Arkadaşlar Enes Han bilir zaten bu olayı. Mehmet Enes de bilir bu videoyu izliyorsa. Arkadaşlar hepsi bana destek oldu. Onlara da teşekkür ediyorum buradan. Bizim Enes Han ve Mehmet Enes de bana destek oldular. Arkadaşlar Enes Han bana destek oldu. Kanka hadi kanka hadi arkadaş ol dedi. Bak küserim dedi. Bak sen çok cesur birisin dedi. Ben de sonra arkadaşlar tamam dedim. Okulun sonuncu dersiydi. Hoşlandığım kıza dedim ki arkadaşlar arkadaş olalım mı dedim. Sonra o da çok kötü şeyler dedi arkadaşlar. Dedi ki şimdi söylemesi ayıptır, inşallah izlemiyordur bu videoyu. Arkadaşlar hoşlandığım kızı sonra ben dedi ki hayır seni sevmiyorum. Oğlum yüzüme öyle bir şey denir mi oğlum? Zaten benden galiba hoşlandığımı anlamıştı, o yüzden öyle dedi. Arkadaşlar ne oldu bir moral arkadaşlar ya. Oğlum bütün gün onu düşünüyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar yani yok arkadaşlar, kızlara yapmayın. Hey demeyin öyle. Kızlar zaten hiçbir şey anlamıyor. Hoşlandım hatta ona belli etti. Yüzüne baktım. Sonradan gittim artık utancımı falan filan yere attım yani. Ama arkadaşlar olmadı. Olmadı ama arkadaşlar. Ne yapalım, kısmetmiş. Arkadaşlar kızların zaten huyunu biliyorsunuz siz zaten. Kızların huyunu biliyorsunuz siz arkadaşlar. Şu an elimden ağlamak üzereyim. Oğlum sözler yani hoşlanmıştım.
Arkadaşlar bir ay önce olayı anlatıyorum. Okuldan çıkarken gördüm yani bir yanda. Arkadaşlar hoşlandım falan filan işte. Sonra da biz şey oynuyorduk falan filan, böyle şey çevirmece oynuyorduk arkadaşlarla. O da oradaydı zaten. Sonra ben de dedim ki git bir tane kıza vur dedim. Ama işte o benim sevdiğim kıza vurdu. Sonra da işte söyledim ona da niye vuruyorsun oğlum, ben onu çok sevmiştim dedim. Hoşlanıyordum dedim. O da kanka vallahi bilmiyordum yoksa vurmazdım dedi. Sonra da işte olay böyle utanca utanca ders ders geçti işte. Sonra da olmadı arkadaşlar, ne diyeyim. Yani kısmet. Arkadaşlar kızlara arkadaş olmaya teklif etmeyin. Arkadaşlar. Hani edin de ama hoşlanmıyor çünkü yok anlamıyorlar sizi. Bunun yüzüne sürekli baktım, o da bana baktı. Sonra bir gün yanında kız arkadaşı da vardı. Gittim kıza, dedim ki benimle arkadaş olur musun? Ay arkadaş olalım dedim. Sonra o da hayır. Hayır dedi ve seni sevmiyorum dedi. Oğlum tamam hadi hayır anlarım. Hayır anlarım da. Yanına nasıl seni sevmiyorum? O anda işte aklımdan hep üzücü şarkılar geçti. Sınıfa üzücü şarkılar yardım. İçimden hep üzücü şarkılar söyledim arkadaşlar. İşte bu kadar. Merhaba. Hala üzüntü yaşıyorum. Sakın bir kız arkadaş olalım demeyin. Kötü laflar ya da hayır seni sevmiyorum diyebilir. Hoşlanmayın. Bak tam hoşlanmayın. Arkadaş olalım mı deyin. Hoşlanmayın. Çünkü hoşlanınca sizi anlamıyorlar. Seni sevmiyorum diyorlar. O yüzden üzülebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.